E, tabi peygamberler ilk insan Hazreti Adem'le başlıyor. Ve e, peygamberlik halkasının Hatemul Enbiya diye ifade ettiğimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'le son buluyor. Peki insanlık e, Hazreti Adem'le başlayıp ve devam ediyorsa demek ki ilk insandan birlikte nedir? Peygamberlik var. Peki arada peygamberlerin gelmediği ama insanlığın neslinin devam ettiği süreçler olmuş mudur? Olmuştur. Peki bu süreçte şimdi şu anda bizim yaptığımız gibi örneğin ben sadece bir kıyaslama yapmak istiyorum. Şu anda ne, ne yoktur? Bir peygamber yoktur. Ama ne yapıyoruz? Neredeyse değil mi? on dört asır önce gelmiş bir peygamberin neyi biz? Takipçileriyiz. Aynı bizim gibi bizden önceki bizden önceki ümmetlerin de kendisine bizzat peygamber gelmediği halde kendinden önce ve yakın çevresinde o toplumlara gelen peygamberler ne yapmışlardır? Takipçileri olmuşlar. Ona göre ne yapmışlardır? Hayatlarını şekillendirmişlerdir. Çünkü Allah, Allah yarattığı kulunu ne yapmamış? Başıboş bırakmamış. Nasıl hayat süreceğini, nelere dikkat etmesi gerektiğini, onun için olmazsa olmaz kuralların ne olduğunu, emir ve yasakları ne yapmıştır? Koymuştur. Neyine koymuştur? Ya bizzat kendilerine gönderdiği peygamberler veya onların neslinden öncekilere gelen peygamberlerin aracılığıyla ne yapmıştır? Bunları tebliğ etmiştir. Ayrıca bir önemli bir özelliğimiz de var ki Allah bize akıl vermiş. Allah bize fikir vermiş. Değil mi? Allah bize irade vermiş. Peki bu şeylerle de ne yapacağız? Hakkı, hakikati bunca etrafımızdaki nimetleri, fırsatları, imkanları görerek de ha bu kadar şeyi bize veren, bahşeden bir yaratıcının olduğunu bileceğiz ve ona tabi olmanın yollarında ne yapacağız? Arayacağız. Evet.